Şahin, bu benim kolum mu?
Efendim abi. Evet abi, senin kolun. Ne oldu ki?
Ben bu kolumu hissetmiyorum da.
Dayan dayan abi. Bir şey olmaz. Az kaldı.
Ben dayanıyorum da acaba sen dayamasan mı ki?
Allah'ım, nereden geldim ben buraya ya Rabbi?
Abicim hoş geldin. Sağ olasın.
Sağ ol kardeşim, ellerine sağlık. Borcumuz ne kadar kardeşim?
200 lira abi.
Al şu 50'yi kardeşim. Sen geri kalanını bana hakkını haram et.
Abi öyle şey mi olur ya?
Kardeşim, ölüm var mı?
Evet.
Sırat köprüsü var mı?
Evet.
Sen bu Sırat köprüsünden rahatça geçmek için bana hakkını haram edeceksin. O benden çıkar.
Abi öyle şey mi olur ya?
Kardeşim işte ölüm var.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yanlış anlamazsan kardeşim, dilenci değilim de bir tane sigaran var mı, alabilir miyim?
Al abi.
Sağ ol kardeşim.
Bın bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benle bu ya?
Ahiret, cennet, ölüm, sinyalci. Ulan.